Ki hocam Kur'an meallerinde çeviriler çoğunlukla ben de bayağı araştırdım.
Eyvallah.
Çoğunluğunda sizinki hariç çeviride Allah hidayeti dilediğine verir diye çevriliyor ve insanlar bunu okuyorlar.
Evet.
Herkesin altyapısı Arapçası yok. Ben 3 yıl gramer gördüm Arapçada. Biz kendimiz çözerken bunun köküne inip kökünde bulduk ne olduğunu.
Eyvallah.
Ama herkeste böyle bir şey yok. Herkesin böyle bir imkanı da yok zaten. İnsanlar bunu böyle anlayıp bu şekilde hareket etmelerinin sorumlusu kim?
Sorumlusu onlara iletmesi gerekenler.
Alimler mi oluyor hocam?
Eyvallah. Herkes bildiğinin hocası, bilmediğinin talebesidir. Silsile halinde hepimiz sorumluyuz. Beni burada böyle canhıraş haykırtan, bu canhıraş çığlıkları attıran ne zannediyorsunuz? O sorumluluktan başka ne olabilir ki? Yoksa onun bunun hakaretlerine haris miyiz? Yoksa kendini bilmezlerin bu terbiyesizce saldırılarına çok mu harisiz yani? Çok mu özlüyoruz? Nedir derdimiz? Derdimiz hakikatten başka bir şey değil. Hakikatin hatırı yüce olsun. Bizim hatırımız yerde sürünürse sürünsün. Hakikati söyleyelim de ne olursa olsun. Derdimiz bu. Yarın Rabbimiz yakımızdan toplamasın. Allah'ın elinden nefsimizi satın almaya çalışıyoruz Efendimizin ifadesiyle. Kızım Fatıma, Allah'ın elinden nefsini satın al, babam peygamber diye güvenme. Vallahi senin içinde la ugni anke minallahi şey'a. Hiçbir şey yapamam. Bitti. Hepimiz için geçerli. Herkes hesabını Rabbine verecektir. Onun için leyse bi emaniyikum ve la emaniyyi ehlil kitab. Ne sizin kuruntunuza göre davranır Allah, ne ehli kitabın kuruntusuna göre davranır. Yani kim kötülük yaparsa femen ya'mel su'en yucze bih. Kim kötülük yaparsa onunla yakalanır, enselenir, onun cezasını görür diyor. Bitti. Yani kimse kendisine torpil geçileceğini falan sanmasın. Kimse. Peygamberler bunu zannetmediler. Ki olmayacak zaten. Peygamberlerden hesap soracak Allah bizim hatırımızı mı dinleyecek? وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Yemin olsun ümmetlerden de hesap soracağız. Onlara gönderdiğimiz peygamberlerden de hesap soracağız. Bitti. Onun için herkes görevini yapsın sevgili kardeşim. Bildiğimizin hocasıyız, bilmediğimizin talebesiyiz. Mesele budur. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.